Arkadaşlar merhaba, ben Kayra. Şimdi oyuncu videodayız. En son böyle kalmıştık. Artık bittiysiniz. Ölsenle birlikte ya kaç dakikadır fırlıyorsun. Ben işte böyle bu kolay modu hıp hızlı bitirebilirsiniz böyle yaparak. Çok kolay çünkü. Evet, bu bölüm son final bence. Son bölüm. <laughs> Bu oyunu direkt bitirdim. Denenebilir mi? Denenebilir. Direkt saniyede bitiriyorum ya. Ve son yer. Direkt ben güçlendirdim. Evet, güçlendirmedim. Direkten alayım. Bunların sağ solu belli olmaz. Direkt alabilirler. Evet. İçinden biz bundan devşek diyor. Çünkü öyle kendiydi galiba. O kadar canlı etkisi yoktu. Canlı gibi gözüküyor. Ben ne dedim? Bunların sağ solu belli olmaz dedim. Aga bu ateş bundan olması lazım. Siticwar Legacy'nin Max zekası. Yemin ederim. O yüzden bayağı bir alacağım. Şimdiden yerine indirin de. Ne olur ne olmaz. Akıllı Spartan gels yapmayayım ya. Ya şimdi yapmayayım. Bir ay onları ayarayım. Şimdi korkuyorum. Final o kadar kolay olması lazım. Final o kadar hızlı bitmez. Çünkü bayağı kolay. Şu ana kadar. Aga. <clears throat> Çok kolay cidden ya. Bir dakika, o kuşu orada nasıl çıkıştı? Neyse. Sorgulamayacağım. Sonunda zaman ne olacak? Ne felaket bekliyor beni. Çok merak ediyorum vallahi billahi. Hop, arkalamak yakışıyor mu senin gibi adama ya?
O kadar kolay olmayacak bence. Son. O kadar kolay olmaması lazım ya. Son çok kolay. Ben onların yanlarını indireyim en iyisi. Zorluk varsa oradadır bence çünkü. Yani haksız mıyım? Oy! Artist. Artist çocuk. Oy ay ay ay. Sen beni neden vurdun be ya? Artık burada bitsin yani. Hani normali bayağı kolay. Arkadaşlar. Cidden. Bayağı bir kolay. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Ya of. Neyse. Saldırın bakalım. Hadi göreyim sizi aslan parçaları. Hadi. Ne oldu kaçıyorsunuz? He? Korkun benden. Yedim. Ben yokum. I am not here. Ben burada değilim. Ben burada yokum. Ya da varım. Ne desem. Ya büyücünüz var. Hile yapmayın ya. Sizin büyücünüz varsa benim de o zaman spertonlarım var. Aga çok güçlü bunlar. Gerçekten sen yani bayağı takımlar güçlü. Aa, benden daha güçlü değil. Ya da 3 dakikaya bitecek hemen. Onu diyorum sana ben. Cidden. Neyse. Bu oyunu bitirdim. <laughs> Normalini attık. Her neyse. Sizden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hemen kısa son. Devam. Yeah. Bayağı kolaymış ha. Vallahi. Ben bayağı zorlayacak zannediyordum. Bir dakika ben bir tane adam da yazacağım ya. Size. Biraz kafa atmak falan yakışıyor mu?
Aman. Boş vereceğim. Direkt bitsin. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Bitti evet. Kolay ne? Evet ben dedim. Ben dedim ama. Bu boş zaten kolay gözüküyor ya. Ben daha zor falan ettim. Sıkar. <laughs> O ses ne bir dakika. Gerçekten 10 en fazla bir dakika. En fazla ne kadar güçlü olabilir? Yok aga. Hay bu ya. Bayağı vuruyor. Hayır. Hayır. Kaybetmeyeceğim. Sana kaybedersem ben bir botum. Ben hiçbir şey bilmem bir botum. Sana kaybetmeyeceğim. Sana kaybetmeyeceğim. Sen göreceksin. Ben senden daha güçlüyüm. Bir çekileyim. Ne kadar? Oha. Yok bitmiş. Atak diyorum atak. Niye kasıyorsunuz? Heh. Sonra olursa benim devimi yapmışsın. Deve ne kadar vurursun? Evet, benim dev hiç vermediysin. 50 vuruyor galiba. Ve bitti. Sen kaybettin. Ben kazandım. Sen hala gitmedin mi? La adımı bırak. Hadi başla. Bitti. Mi? Heh, attık gitti. Ve final son. Normalin bitirdim. 99 da olmaz mı ya? 99 elmasla kaldım. Şaka gibi. Bu kadar birden bitti mi? Kaç bölümde bitirdim be ya? Neyse arkadaşlar. Bari kısa son yapmayayım. Kısa son yapmak istemiyorum dedim ben size. Ve bunu seçmek istiyorum. Oynamak istiyorum. Bu ne? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum işte. Sıfır bilgim var. Ya. Yapacak bir şey yok. Kolay olacak kesin. Hemen darayım. Bitsin. Şimdiden kolaydı. Kaç dakika bitirdim hiç bakmadım.
O fazla uyumuşsun. Bitti. Bu da bitti. Bana da zor gelsin aga. Bunda ne işi ama? Hiç yok. Adam sayma falan galiba. Öyle gözüküyor. Adamım var. Hiç şey yok ya. Normal oyun. Neyse bu videom da bitsin. Hiçbir şey yapmamış ki. Hiç adam sayma yok. Çok kolay. Ve bitti. Evet. Daha demin 999'du. Nasıl o kadar düştün? Tezgah bu. Tezgah. Tam tamına kaç dakikada bitirmişim? Bir saniye. 45 dakikada. Çok kolaydı. Bari böyle bitireyim. Ve ne demek istiyorum? Bunlar hepsi sizin. Ne oldu? Sizlerini de açayım hemen. Bütün elmaslarımı bitiyor. Sizin arkadaşlar hepsi. Evet. Kısa bir tane kutu yaptıktan sonra ben çok çok teşekkür ederim. Oyunu hemen bitirdim. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.